Kıymetli takipçilerimiz, Han Garage'dan Murat abiyle beraberiz. Selamünaleyküm Murat abi.
Aleyküm selam kardeşim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Nasılsın abi, iyi misin?
Elhamdülillah, çok şükür, bugünümüze şükür, gayet iyiyiz kardeşim.
Abi biz seni tanıyoruz. Sen kendini izleyicilere tanıtmak ister misin?
Tanıtayım. Ben kendim devlet memurluğundan emekliyim. Bu işi sevdiğim için yapıyorum. Aşağı yukarı 2014 yılında emekli oldum. Emekli olmadan önce de hobi olarak yapıyordum zaten bu işi. Ondan sonra da profesyonel olarak yapmaya çalıştım. Becerebildik mi, beceremedik mi bilmiyorum ama uğraşıyoruz becermek için.
Peki abi, bu otomobil stokçuluğu hakkında ne düşünüyorsun?
Dinimiz zaten bu duruma cevaz vermiyor biliyorsunuz.
Evet abi.
Stokçuluğun doğru olmadığını düşünüyorum. Hayatım boyunca da hiç yapmadım. Çok şükür. Bununla da gurur duyuyorum. Stok yapabilecek pozisyona da getirmedim. Aldığım arabayı elimden geldiğince, hatta bazı arkadaşlar pazarlıkları ederken böyle insanlara çok sert davranıyorlarmış. Ben telefonda da konuşurken, burada müşteriyle yüz yüze olurken de elimden geldiği kadar bir para kazanıyorsak eğer mutlaka insanları geri çevirmeden, kurtarmıyorsa da kırmadan mutlaka cevap veririm. Bizim sektörümüz maalesef parayla uğraşıldığı için farklı bir sektör, zor bir sektör. İnsanlarla birebir diyalogla dönen bir sektör. Yani bazı arkadaşlar bu videoyu dinlediği zaman belki bizim sektörümüzle uğraşan arkadaşlar dinlerlerse kızabilirler bana ama bizim maalesef soframız kurt sofrası.
Peki abi, ikinci el araç alacaklara tavsiyen neler?
İkinci el araç alacaklara tavsiyem, şu anki pozisyonda alabilecek pozisyonları varsa arabalarını alsınlar. Ufak tefek bir yükseliş söz konusu olacak ister istemez ülkenin gidişatından kaynaklı, işte maliyetlerin değişmesinden kaynaklı. Eğer araba alacaklarsa alsınlar çünkü yılbaşından sonraya sanıyorum bir miktar zam gelecek. Zam geldikten sonra da tabii ister istemez ikinci ellere de bu büyükten küçüğe doğru, çoktan aza doğru yansıma olacaktır. Mutlaka olacaktır. O yüzden bir an evvel ellerindeki parayı değerlendirmeleridir.
Evet abi. Abi sen görme engelli bir abimizsin. Gören insanların zorlanarak yaptığı bu işte ne gibi zorluklar çekiyorsun?
Ben dediğim gibi 2014 yılında devlet memurluğundan emekli oldum. Görmediğimden kaynaklı da arabaya bir merakımız vardı. Ciddi bir merakım var. Hala da var. Bu benim için bir sevda diyebiliriz. Görme engelli olduğum halde yapabiliyor olmamın sebebini ben bu sevdaya bağlıyorum. Arabayı seviyor olmaya bağlıyorum. Tabii ki bizler Gören insanlara göre, ben daha doğrusu gören insanlara göre gerçekten ciddi sıkıntılar yaşadım. Fakat bunların bedelini Allah'a şükür ki maddi olarak ödedik. Manevi olarak da biraz bir şeyler ödedik ama onları gale almıyoruz artık. Sonuç itibariyle hayatın içinde olabilecek şeylerdi. İnsanların çünkü paranın olduğu yerde, menfaatin olduğu yerde insanların sıkıntı etmelerini gayet normal karşılıyoruz. Çok büyük problemler yaşadım mı? Yaşamadım sayılır. Ya öyle anormal problemler yaşamadım. Ama işimi çok seviyorum. Görme engelli olmam, görmüyor olmam benim işimi yapmama engel olmuyor. Hatta ben bu hususta biraz mütevaziliği bırakacağım. Şu otonomi içerisinde %50'sinden daha iyi yapıyorum desem iddialı olmamış olurum herhalde. Yani yaparım diye düşünüyorum. Yani %50'sinden daha iyi yaparım diye düşünüyorum.
Teşekkürler abi. Murat abi, meslektaşlarına ne gibi tavsiyeler vermek istersin?
2014 yılında ben bu işe başladığım dönemlerde bir arkadaşımla beraber yapmaya başladık bu işi. Ve o esnada ben normalde işte ağır hasarlı, pert kayıtlı, boyalı, değişenli arabaların satmayacağını düşünüyordum. Baktım arkadaş o tarz arabalar da alıyor ve hiç yalan söylemeden düzgün bir şekilde müşteriye izah ediyor. Tabii bunlar rakamla birebir müsemma. Çok böyle hırs yapmadan, yalan söylemeden eğer aracın bedeliyle alakalı doğru bir seçim yaparsanız bu tarz arabalar da satıyor. İnsanlar eğer yalan söylemezse, tamahı da yoksa, sahtekarlığa kaçmazlarsa inanın bana doğru söyledikten sonra her mal satılıyor. Benim meslektaşlarıma tek tavsiyem insanlara hem dürüst davransınlar, boyası, hatası, kusuru anlamında dürüst davransınlar. Çünkü galericilerin adı kötüye çıktı. Mutlaka bu işi düzgün yapan insanlar azımsanamayacak kadar çok. Benim tanıdığım birçok insan var. Gerçekten bu işi çok düzgün yapıyorlar. Ama maalesef bu işi bozuk yapan insanlar çok problemli. Onlara da tavsiyem yalan söylemesinler, düzgün çalışsınlar. Allah mutlaka düzgün çalışanın yanında oluyor. Bir yerden kapatırsa kapıyı başka bir yerden mutlaka açıyor. Kandırılan da olmayalım, kandıran da olmayalım. Tek tavsiyem bu.
Teşekkürler abi. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim. Sizden de Allah razı olsun.